Herkese merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz Gold L Drago Destructor'ı şöyle Metal Fusion sezonuna karşı kapıştıracağız. Bakalım kaç tanesini yenebilecek. Şimdiden tahminlerinizi yorumlarda yazın. Biz de ilk maçla başlayalım. Bakalım Fireblaze karşısında durabilecek mi? Tek yedi. Çoğu büyük ihtimalle tek yiyecektir ama bir şans daha verdik. İlk vuruşa dayandı, ikinci vuruş. Maalesef burada direkt kaybetti. Hemen sıradaki rakibi Sagittario. Bakalım dayanabilecek mi? Yine tuttuğunu götürüyor. Hemen bir ikinci maç yapalım. Evet, yine çabuk bir şekilde, kolay bir şekilde maçını kazandı. Hemen sıradaki rakibi Rock Aries. Aries arkadaşlar bir tane vurdu sadece. Hemen ikinci maç. Bu sefer Aries ufak bir yardım da biz sokmuş olalım. Evet, burada maçını kazandı arkadaşlar. Guardian Leviathan mıdır nedir bilmiyorum bunun ismi ama daha fazla bunun videosunun gelmesini isterseniz de yorumlarda belirtebilirsiniz. Hemen sıradaki rakibi Dark Wolf. Dark Wolf'u da büyük ihtimalle zorlanmadan yenecektir. Duvardan dönmeyi başardı. İkinciden de kurtuldu, bakalım. İçeride kalabilecek mi? Bakalım Dark Wolf direnebilecek mi? İlk saldırıları atlattı ama maalesef diğer saldırılarda sağ dışına uçtu. Hemen sıradaki rakibi Earth Eagle. Eagle birazcık geniş olduğu için belki dayanabilir diyecektim ama onu da sağ dışına uçurdu. Hemen sıradaki rakibi Libra, bakalım. Libra biraz ince demiri var ama belki direnebilir. Güzellik saldırılara direndi. Dışarı çıkmazsa diyecektim, o da çıktı. Hemen sıradaki rakibi Kahverengi Orso. Direkt o da iki vuruşta mefta oldu. Hemen sırada bir tık zayıf bir rakip var. Dark Geisher, bakalım. Herhangi bir mukavemet gösterebilecek mi yoksa tek mi yiyecek? Evet, yine dokunması yetti ona da. Hemen sıradaki rakip arkadaşlar Poison Serpent.
Yine o da hiçbir şey yapamadım. Tek yedi. Bir kere daha atalım. Yine tek yedi maalesef. Karşısında direnemedi bile. Hem ağırlığı yüksek hem metal face var arkadaşlar. Hem de altında kauçuk uç olunca şöyle görmüş olduğunuz gibi orijinal olduğu için direkt dokunduğuna tek atıyor. Bakalım sıradaki rakibi arkadaşlar. Griors'a direnebilecek mi? O da bir tek yiyecek gibime geliyor ama yine ilk saldırılara direndi. Evet, büyük ihtimal dışarı çıkmaz diyecektim. Tam dediğim anda onu da dışarı çıkardı. Hemen sıradaki rakibi Aquario. Aquario da atak modunda bu arada ama derken onu da çabucak halletti. Hemen sıradaki rakibi Dark Bull. Bakalım Dark Bull direnebilecek mi? Derken boynuzlarıyla birlikte dışarı attı direkt. Hemen Thermal Pisces bakalım. Belki o direnebilir. Bir tık geniş bir demiri var. Alttan yakalandı. Sanırım sağda kalmayı başaracak burada. Ama dengesi gitti bayağı. Tek yenildiği rakip acaba Pisces mi olacak? Dengesi de bayağı bozuldu. Üstten yemeye devam ederse aynen yatacaktır burada. Pisces'i de böylece yenmiş oldu. Hemen sıradaki rakip Cyber Pegasus. Cyber Pegasus'ta da Metal Face olunca onu kolayca dışarı atamadı direkt. Bakalım ayakta hangisi kalacak. Evet, L-Drago ilk defa kaybetti. Hemen bir maç daha yapalım. Güzel vurmasına rağmen burada da dışarı atamadı büyük ihtimalle. Bu maçını da kaybedecektir. Tek kaybettiği rakip de sanırım Cyber Pegasus olacak. Kalan herkesi tek attı çünkü. Evet, burada yine kaybetti Cyber Pegasus'a. Hemen sıradaki rakibi Rock Leon. Bakalım Rock Leon'u yenebilecek mi? Hızlı geldi bayağı. Duvardan döndü yine. Bir kere daha kurtuldu bakalım. Derken bu sefer duvar da kurtarmadı. Direkt sağ dışı oldu Rock Leon. Biz bir maç daha yapalım Rock Leon'la.
Evet, Rock Leon yine maalesef yenildi. Artık arkadaşlar sıradaki rakibi Lightning L Drago bakalım. İki sola dönen Beyblade hangisi kazanacak? Evet, burada direkt işini bitirdi L Drago'nun. Artık son rakibi de Storm Pegasus bakalım. Pegasus dayanabilecek mi? Pegasus'ta da kauçuk güç var. Pegasus bayağı güzel vurdu. Hoplattı vurur vurmaz. 1-0 öne geçti. Hemen ikinci maç. İkinci maçta ikisi birden sağ dışı oldu bu sefer. Hemen üçüncü maç. Burada durum 2-1'e geliyor. Bakalım çevirebilecek mi? Evet, maalesef burada durum 3-1'e geliyor ve iki Pegasus'a karşı kaybetti. Geri kalan herkesi yendi arkadaşlar. Gerçekten bayağı güçlü bir Beyblade'ti. Hatta biz şöyle birkaç tane de son sezon Beyblade'i alalım. Onlarla da şöyle bir kapıştıralım. İsterseniz son sezona karşı da böyle bir maraton savaş çekebiliriz. Hemen şöyle bir Proto Nemesis'le bir kapıştıralım. Ağırlığı yüksek olduğu için direkt sağ dışı olmadı gördüğünüz gibi. Dayanmayı başardı Proto Nemesis. Başka neler var elimizde şöyle bakalım. Diablo Nemesis'e bakalım dışarı atabilecek mi? O da en ağır Beyblade şu anda. Proto'yu yenemez sanırım altı geniş olduğu için. Evet, burada Proto kazandı. Hemen sırada Fenglion var. Güzel vurdu. Direkt Fenglion'u sağ dışına uçurdu burada. Bakalım Phantom Orion'u yenebilecek mi? Evet, Phantom Orion'u da rahat bir şekilde yenmeyi başardı. Bakalım Quetzalcoatl'ı tek atıp yenebilecek mi? Derken ucu falan işe yaramadı. Direkt onu da sağ dışına uçurdu. Sıradaki rakibi Beatlinks bakalım. Beatlinks dayanabilecek mi? Biraz boyu uzun ama tek yemez diye düşünüyorum. Güzel dayandı. Az daha çıkıyordu ama bayağı da stamina kaybetti orada. Evet, burada maçını kazanmayı başardı yine bir şekilde. Artık son ekstra rakibi Diablo Nemesis bakalım. Nemesis uçurabilecek mi?
Denk getiremedi daha. Güzel vuruşlar. Evet, burada Nemesis'i de sağ dışına uçurarak maçını kazanmış oldu. Bugün Metal Fusion serisinde sadece bu iki rakibine kaybetti. Diğer Metal Fury sezonuna karşı da arkadaşlar güzel maçlar çıkardı. İsterseniz Metal Fury'e karşı da bir video çekebilirim. Bugünlük bu kadardı. Sizce nasıl Beyblade? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.